En modacılar, yine ödüllere doyamıyoruz. İkinci ödülümüzü almaya geldik. Bu sezondaki ikinci ödülümüz, gurur duyuyorum. Tüm ekip arkadaşlarım adına takdir edenlere teşekkürümüzü gönderiyoruz. Az sonra da sahnede ödülümüzü yine sizlerle birlikte alıyoruz. Hadi gelin ödülümüzü alalım. Yılın en çok izlenen moda programı olduk biz ikinci sezonumuzda. Banu Noyan'la En Moda.
Harika. Tebrikler.
Ee, ve senin zaten başarını konuşmaya gerek yok. Sen yine harikalar yaratıyorsun. İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Yani gayet güzel. İşte yeni şarkılar çıkartıyorum. Yakın zamanda iki tane daha çıkartacağım. Ee, şükür iyiyiz.
Her, yine çok yakışıklı.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, o sizin güzelliğiniz.
Hakan Peker'i yakalamışım, bırakır mıyım?
<chuckles> Naber, nasılsın canım, iyisin?
İyiyim, sen?
İyiyim, teşekkür ederim.
Vallahi mikrofon bende. Konuğum da sen.
Öyle mi?
Gerçi bununla geçiştiremem. Seni böyle oturmalı konuk, sohbetli konuk almak istiyorum ama burada yakalamışken de bırakmak istemedim. Yine ödüllere doyamıyorsun tabii.
Ya tabii otuz altı yıl oldu hakikaten. Ee, birçok ödül aldık bugüne kadar zaten. Yani o kadar çok ödül aldık ki ama artık şeye geldi olay. otuz altı yıldan sonra artık meslek onur ödülü <chuckles> vermeye başladılar.
Normal, normal.
Yani o pop müzikte seksen dokuzdan işte, e, iki bin yirmi beşe kadar neredeyse otuz altı sene. E kolay değil tabii, yani bir ömür.
Güzel bir gecede, şık bir gecede bir aradayız. Ee, bana bir ödül takdim edeceklermiş. Ben de çok mutlu oldum. Seve seve e, katılmayı istedim ve buraya geldim.
otuz yılı iletişime vermiş biri olarak İstanbul Üniversitesi öğrencilerine yürekten teşekkür ediyorum. Ee, değer veren jüri üyelerime teşekkür ediyorum. Sevgili Ayhan, yine harikalar yaratıyorsun.
Sağ olun efendim.
Arzucuğum, sen de çok güzelsin.
Alkışlar Banu Noyan için.
üç yüz altmış T V Program Müdürü Mert Aral. Ee, aslında bu ödülü, e, sevgili genel yayın yönetmenimiz Hande Ertekin alacaktı ama gene üç yüz altmış gibi aynı şekilde, e, Alem Dergisi Türk Medya Grubu'ndan. Onun ödül töreninde şu anda kendisi aramızda değil. Onun adına bu ödülü alıyorum. E, o burada olsaydı şunu derdi: tüm ekibim adına bu ödülü alıyorum. O yüzden üç yüz altmış T V adına ve ailesi adına bu ödülü kabul ediyorum. üç yüz altmış T V'yi izlemeye devam edin. Teşekkür ediyoruz.